Evde doğal yaşlanma karşıtı yulaf kremi. Bu kremi sürdüğünüz an cildinizi parlatan, canlandıran ve sizi genç gösteren harika bir krem yaptık arkadaşlar. Hemen tarifine geçelim. Yulaf kullanıyorum arkadaşlar. İster toz halinde kullanın, ister bu şekilde kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı cezveme alıyorum. Üzerine 1 su bardağı su ekleyip ocağa alıyorum. Şimdi yulafı süzgeçten geçirip sadece suyunu kullanıyoruz. Yulaf cilt tonunu iyileştirmede ve cilde parlaklık kazandırmada faydalı bir besindir. Aynı zamanda ciltteki lekeli bölgelerde daha iyi bir görünüm kazandırır. Suyunu çıkardıktan sonra biraz soğumasını bekliyorum. Daha sonra diğer malzemelere katıyorum. Bir tatlı kaşığı bal ekliyorum. Cildi ölü hücrelerden arındırır, cildi nemlendiriyor ve yağ dengesini sağlıyor. Cildin yaşlanma etkilerini geciktiriyor. Son olarak da bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum ve karıştırıyorum. Mısır nişastası cildinize parlaklık kazandırır, lekelerin oluşmasına engel olur, cildi yağdan temizler. Tekrar cezveme alıp krem haline gelene kadar pişiriyorum. Krem kıvamını aldıktan sonra ocaktan aldım ve biraz soğuduktan sonra direkt krem kabına aktarıyorum. Çünkü başka malzeme eklemiyorum arkadaşlar. Dilerseniz sizler yağlardan ekleme yapabilirsiniz. Bu kremi bitene kadar her akşam yatmadan önce cildinize sürün. Yüzünüze, boyun bölgesine, özellikle göz çevresindeki kırışıklığa masaj yaparak yedirin. Sabaha kadar kalsın, sabah yıkayabilirsiniz. Doğal yaşlanma karşıtı bir krem hazırlamış olduk. Her gün kullanarak cildinizi parlak ve sıkı bir hale getirebilirsiniz. Siz de evinizde bu şekilde doğal malzemeler kullanarak cildinizin genç kalma süresini uzatabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.